Ayaklarını koy böyle. Ayaklarını aynı.
Kaptırayım mı? Dondurma da at onu.
Yemiyor ki.
Hadi lan, iki tane maç yapacağız. Çabuk buraya gelin bir.
Abi be. Abi bak. Kafamızı bozma. Hadi bak.
Eyvah. Ne oldu? Can mı oldu?
Voleybol maçı yapalım mı? Birazdan.
Düşürenin sevgilisi olur. Devam. Aa, canım.
E, kimdi o? Aşağı. Aşağı.
Efendim muhtarım. Çocuklar memnun oldunuz mu bugün? Sevdiniz mi burasını?
Genel. Öyle bak iki de.
Evet, güzeller. Oh. İnşallah.
Ana
Tamam. Bir durum oldu mu siz haber verin bize. Biz sizi gelelim alalım. Sizin köye de bir çocuk parkı yapıyoruz biliyorsunuz. Oraya. Onun kararını verdik ama biraz süreç uzun sürüyor. Orada bir yer almamız lazım. İnşallah onu da önümüzdeki günlerde başlayacağız. Güzel bir çocuk parkı yapacağız oraya. Hem çocuk hem gençler için. Siz artık gençsiniz.
Neler neler olacak?
Nasıl?
İçinde neler neler olacak?
İçinde neler olur? Tahterevalli olur. Ondan sonra o kayma şeyi olur. Bir de Kaydırak.
Kaydırak.
Hani burada yukarıdan böyle askılı e, içine iki üç kişi oturuyor. Sallanan bir oyuncak var biliyor musun?
Ha, ben biliyorum. Ha evet.
Şöyle e, şey var. Onlardan da olur.
Görmüştük.
Ne yaptınız? Hamburger mi? Burada. Ama şeyde saz bölgesi var ya. Orası çok kalabalık olacak. Belki dört beş bin kişi. Biz şimdi köylere arabada göndereceğiz, tamam mı? Artık rekorlar kitabına mı gireriz bilmiyorum. Türkiye'nin en büyük pikniğini yapacağız burada. Bir de o bayrama denk geliyor ya. Bayramda da bizim böyle dışarıda duran abilerimiz, gurbetçi ablalarımız var. Onlar da gelecekler. Saz'da böyle çok güzel bir piknik yapacağız. Ona da davetlisiniz, tamam mı?
Allah kahretsin.
Araba göndereceğim ben size. Ona da gelin ha mutlaka, tamam mı? Hem orada güzel gösteriler olacak. Akşamına da bakalım bir internetten girersiniz bakarsınız, tamam mı? Sen o diyorsun hemen. <laughs> Haydi buyurun.
Yaptım oldu.
Biliyor musun?
Evet. Dünyanın yarısı boşa gitti.
Ayağınıza sağlık. Al.
Bunlar niye?
Tamam. Dur. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz kızım.
Erkekler, erkekler.
Sağ ol.
Yedi var.
Al bakalım, teşekkür ederiz.